Bu yoğun ilgiden, alakadan dolayı bu iş için uğraşan değerli bir iştir. Biz bugün onlara hizmet edeceğiz. La taqate lena bih wa'fu anna wa'fu anni muqimas salati ve min zürriyeti Rabbena. Allah hepinizden razı olsun. Her iki aile, hem Yağmur ailesi hem Kökçe.
İki tarafta barış'a evet dedi. Barışın devamlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah bir daha böyle olaylar olmaz.
Bu dayanışma içerisinde bu sorun olması her şeyi zaten anlam ifade ediyor. Biz herkese de teşekkür ediyoruz. Ama Suruçlardan ricamız bu dokuya kimse zarar vermesin.
Bizden sonra gelen nesillerimiz bize dua etsinler, beddua etmesinler.
Böyle bir hadiselerin yaşanmaması. İlk arzu ettiğimiz konu budur.
Burası Kızılca ailesi ve Yıldırım ailesine, Yağmur ailesine. Allah onlardan razı olsun.
Suruç ilçemizde bugün yaşanan bu olayın barışla sonuçlanması bizi çok sevindirmiştir.
Bütün Urfaların ilçelerin göz bebeği Suruç'tur ha.